Takımdan bırak kovmayı, eve kadar doya doya seni götürürüm. Duydun mu beni?
Duydum.
Bir daha
Barbar zamanında banlanmıştı ve ben size bunun sebebini söylemiyordum mesela. Barbar da söylememişti. Bunlar banlatmıştı. Bilginiz olsun.
kimseye ağzını
Barbar'ın olayları biriktiydi. Aslında mantıklı bir karara gelinmişti ama sonuç olarak da burada da bir sürü olay var abi.
açmayacaksın. Duydun mu?
Duydum abi.
Şimdi herkese özür dile.
Abi bu özür dile muhabbeti ne ya? Bu özür dile muhabbeti ne? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Özür dile, özür dile, özür dile, özür dile, özür dile, özür dile. Ne bu muhabbet ne? La özür dile ne? Bu kadar kişi içinde iyi bir örnek mi bu mesela çocuk? Abicim burada kime şov yapıyoruz? Ben anlamadım ya.
Duydun mu?
Duydum abi.
Şimdi herkese özür dile.
Özür dilerim herkesten.
Bir daha yapmayacaksın Kadir, seni uyardım.
Kadir gerçekten, gerçekten annem baban sana bunu yapmaz ya. Annem baban sana bunu yapmaz oğlum. Bak tanımıyorum seni. Ben çok üzüldüm.
Tamam.
Biz buraya adamımızla şerefimizle geldik buraya
Biz şerefimizle gelmedik çünkü, değil mi? Ya da biz, herkes buraya şerefiyle gelmedi.
kadar.
Burada kime bahsettiğini, kime laf attığını zaten biliyorsunuz. Benim bu geldiğim zamanlardan bahsediyoruz. Nimo'ya geldiğim zamanlardan bahsediyoruz. Kime çok bariz belli zaten bana söylediği.
Tamam abi, özür dilerim herkesten.
Tamam hadi.
<laughs> Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Şu tepkiye bakar mısın? Aynı şeye benzemiyor mu? Post at, aman yorum at, like at. Yorum at, like at hikayesine benzemiyor mu hemen? O hikaye bak.
Buraya kadar.
Tamam abi, özür dilerim herkesten.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Yapmayın diyorum, geçmişte sıkıntınız varsa bile ya yayında geliyor başkasına bu şey yapıyor. Yapmayın abi, gerek yok.
Tamam yapmayalım.
Ya
Yapmayalım. Yapmayalım.
olmayan bir orospu çocuğuna ne
Ha burada bu arada dinle alakalı bir konu var da. Arkadaşlar hani ben Kıbrıslıyım ya. Türk değiliz ya biz hani. Ama ne alakaysa Osmanlı tarihini çok severim. Çok da bilirim. Fatih'in İstanbul'u aldığı zamanı biliyorsunuz. Tarihle alakası iyi olanlar bilir. O bile orada bu din olaylarında diğer kişilerde böyle bir laf demedi bu arada. Kesinlikle zaten bu şekilde birisi... Biz bu arada LoL'den bunun çok olayımız var. LoL'de de bu çok söylenildi zaten. Biz çok büyük tepkide koyduk. Benim LoL'ü bırakmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi chatting'ti. Arkadaşlar ben zaten burada bu arada bunda şey barışçı Hristiyan mı deyip bunu sakın buna yorumlama, bunu buna yorumlanabilir. Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim size. Biraz daha dikkatli olmak lazım değil mi? Bu kadar kitle önünde şey yaparken. Hı? Yapılır mı?
Ne yapılır mı? Bak size bir sahne hatırlatacağım şimdi.
Diyebilirim ki.
Orospu çocuğu mezarcı.
Anladın mı? Dinimize kitabımıza küfür ediyor. Adını söylesene oyundaki bana. Gelip bir evinden aldırayım seni.
Yeison'u sizden fazla izliyor muhabbetinizi açıklayacaksın. Malum konu buradan patladı demiş. Furi Samet kardeşim şöyle söyleyeyim sana. Onu da hemen hızlı, çok hızlı bir şekilde direkt anlayabilirsin diye. Nono'daki Nono da ben Yeison'u izlemeden bahsetmiştim. Bunu herkes buraya yorumladı. Ne alakaysa ama Nono muhabbetiydi ve Nono'da 20-21 bin izlendiği zamanlar buradaki popülerlikler düşüktü. Bayağı düşürülmüştü. Bayağı gidiyorlardı çünkü bu tarafta biraz sıkıntılar vardı. O zaman ben 18.858 izlenirken 15.500 oy varsa 15.800. Bir de düşünün bakalım 20.000 popülerlikte açtığımız kutular mutular vardı Yeison'un yayında. Biz olmadığımız onun yayına girdiğimizde destek verdiğimizde. Bu laf onun için söylenmiş laf. Eğer burada bu laf söylerken birazcık kırıcı, birazcık ezici konuşmuş olabilirim. Ama bana yapılanlardan dolayı bu şekilde konuşmuştum. Bunun için özür diliyorum izleyicilerden, sizden arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bunu söyleyeyim size. Tamam mı?
Be.
Amına kodumun Türkleri.
Söylesene.
Ülkenizin anasını sikeceğim.
Oğlum siz burada anca burada küfür edersiniz dine kitaba, tamam mı?
Mezarcı anne.
Görsem senin boğazını ben keserim. Çıkar.
Boğazını ben keserim.
Kitaba, tamam mı? Görsem senin boğazını ben keserim. Küfür edersiniz dine kitaba, tamam mı? Görsem senin boğazını ben keserim. Çıkar kitaba, tamam mı? Görsem senin boğazını ben keserim. Çıkar.
Bu sahne nereden aklınıza geliyor? Nereden? Allah'a kitabı küfür ediyorlar. Evet. O ayrı bir iğrenç, bir pislik bir olay. Nereden geliyor? IŞİD'de biz gördük galiba. Barış abi popülerlik bot diyor. Çözüm meselesini utanacaklar Discord'da. Abi biz anlattık zaten. Blood Ryan. Biz anlattık zaten bro. Biz anlattık zaten.
Hiç dine kitabında bilmem ne çocuğu.
Sikerim mezarcı senin var ya var ya.
Mezarcı. Anneni sikeyim mezarcı.
Amına kodumun
Senin
Oynadığınız oyunda arkadaşlar PUBG Mobile içeriğini üreten işte psikologlar falan onlar bu yüzden diyor aslında bu oyunlar çocuklar için uygun değildir diye. Bu tarz muhabbetlerden ama bütün bunu da oynuyorsunuz. Nasıl yapacağız biz bu işi şimdi? Zaten bu böyle.
mezarcı.
çocukları. Gördünüz mü? Dine kitaba küfür ediyor onun bunun çocukları. Dinsiz imansızlar. Bu ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Bak şu
Dine kitaba küfür edeni, anaya bacıyı küfür edeni. Zaten aynı şeye sen de düşüyorsun burada da. Zaten buralarda anaya bacıyı küfür edeni diyor.
Closer'e de sen aynı şekilde küfür ettin. Closer'ın yaşı eşit bile değil bu arada. Closer, ben kendim bu arada etmiyorum küfür falan demiyorum ha. Closer'e de sen aynı şekilde küfür ettin. Sen, ben birazdan Leon diye bir isim söyleyeceğim size. Leon senin ekibindeydi. Sonra çıktı. Çocuk sonra seninle rankta karşılaştı. Seni vurdu. Ona da onun bunun çocuğu dedin. Mesela. IŞİD mi burası? IŞİD mi? Değil. Closing de hatalı. Closing de hatalı bu arada. Onun da bir yanlışı var. Biz onun cezasını ayrı verdik zaten. Yanlış yaptı diye. Biz kendi ekibimizde bir yaptığını uyguladık. Dışarıya doğru uzaklaştırdık kendimizden yani yaptığı şey. Ama tamam. Ne olacak şimdi? Bu lafı unutmayalım. Şimdi vallahi yürüyen testosteron mezarcı Closer yazdım ve bu şimdiden damga olmuş bile bu isim.
Şu eve geçebilir misin? Boş mu acaba? Cihan abi seni alsa.
Ya.
Aa, kafam attı bunlar.
Yumruk mu? Tamam dur Allah aşkına ismin ne? Dur ismin ne? S2G.
S2G dediğin takım kendi emeğimizle, kendi bileğimizle sıfırdan kurduğumuz bir takım. Tamamıyla kendi başarımızla. Sıfırdan kurduğumuz bir takım arkadaşlar bu. Sıfırdan kurduğumuz bir takımdan bahsediyoruz şu an. Ama o yüzden S2G 1, 2, 3 defa düşün. Yani şu an Verse'de. Oradan falan ortak falan değil bu arada, bilgin olsun.
S2G. Ghost anasını sattığımın kahpe çıkardı.
Kahpe çıkardı. Demeyecek dini Allah küfür de etkisiyle böyle bir şey söyledim tabii ki. Kesinlikle din Allah bu tarz küfür edenler zaten bak birisi birisinin dinini küfür ediyorsa o var ya harbi imansız birisidir zaten. O ayrı bir kansızdır kardeş o. Anladınız mı? Biz çok karşılaştık böyle tiplerle, çok da rage geçirdik ve bunun hukuku da var, hukuku da var. Yani bu oynadığın oyunda böyle şeyler oluyor. Maalesef iğrenç bir şekilde bunlar oluyor. Savunma falan değil biliyorsunuz zaten. Ama şimdi kime ediyorsun? Closing kaç yaşındaydı? Bir ona bakalım neyse.
S2G. Ghost anasını sattığımın kahpe çıkardı.
Eski muhabbetleri niye açıyorsun? Ne alaka şimdi? Nereden nereye geldin? Kardeşim bana atılan blame'ler de eski muhabbetler. Yani blame, suçlamalar. Tamam mı? Ne yani bir insanın geçmişine bak. Ya geçmişi dedim çok da geçmiş değil ha, bu bir ay önce falan yani bu olay. Ne oluyor lan?
Kabul mü etmemi istiyorsunuz? Ha ne yapacaksınız? Boğazımı mı keseceksiniz oğlum? Lan teşkilat mısınız siz? Örgüt müsünüz? Benim boğazımı mı keseceksiniz lan? Annemi mi tehdit edeceksiniz? Anneme mi? Bak arkadaşlar, bunu mu yapacaksınız siz? Bu mu yani bilinçlendirme dediğimiz olay? Ha?
Sakin sakin.
Dur.
Ya oğlum var ya.
Yazık.
Senin de çok vardı abi Nono'da küfür ettikle ben Nimo'da küfür ediyorum. Ben ettiğimi söylüyorum zaten. Durduk yere falan değil yani bunlar da böyle bu şekilde de değil. Ya bir de bu da kendi ağzına söyleyip onu Fero abi lütfen ben rage geçirdiğimde <laughs> şey yapma ya. Atma rage ya. Chat'i okumayayım diye yapıyorsun da. O birkaç kişiye cevap vereceğiz abi çünkü cevap vermemiz lazım. İşimize yazan yarayanları mı okuyorum ya da yazamayan yazanları mı okuyorum? Abi ben S2G izleyicisiydim. Barış G sana çok büyük yanlış yaptı. Çok büyük yanlış yapmışım, artık seni izleyeceğim diye kafamdan bir yorum mu uydurup ya da birisine bir hesap açıp öyle bir yorum attırıp onu mu okuyayım? Bunları da yaptılar. Bunları da yaptılar. Şimdi devam edelim.
Ghost'a Delay yok ya, dur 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 arayalım da. Bir daha bok katılırlar.
Tamam, Nimo'da yayın açamaz. Bir daha bok katılırlar. Bir daha bok şunu yaparlar. Nimo'da yayın açmaya yüzleri yok. Nimo'da da yayın açamayacak. Abi siz padişahsınız ya. Buna gidiyor yani ha bu muhabbet. Bu arada kesinlikle Klose'nin yaptığı hareket yanlış. Yumruk atma olayı yanlış. Ama çocuğa bir gün öncesinden yapılan olaylar var. Bir gün öncesini Miramar maçının kaydı var mı? Kaydı var mı o olay? Ettiği laflar. Biz bunları vurunca Çetin'in de kendisinin ettiği laflar. O kayıtları da gidip inceleyin derim. İnceleyin. Miramar'da biz bunları vurduktan sonra Klose salağa gidiyor. Delayı olmasına delaylı bu arada o bir gün öncesindeki maç. Salak gidiyor kendi hesabından bakıyor bunlara. Ben yayındayım. Bu da giriyor, giriş yapıyor. Öyle ghost böyle ghost oç seni eş zaten barışın köpeği o bu bla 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 bla. Çetin'i bilinçlendir kardeşim. Senin Çetin niye kafa kesiyor ya? Lütfen. Lütfen.
Dur aramayayım adamı da şeyde.
Oraya kafa mı attı o direkt?
Aynen aynen burada pusuyormuş.
Direkt kapattı direkt.
Hayır kafa atmadı, pusuyormuş orada. Yaklaşmış sürüne sürüne. Sürüne sürüne ses bile vermedi. Hatta ben sola molotof attım. Sola çıkacaktım. Molotofu da görmüş, şey yapmış. <laughs> Ulan ya.
Komik değil ama 131 yaptım yine
Bizim gelip yumruk atıyor ya.
Dur dur sıkıntı yok abi şimdi dur.
arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ya boş boş.
Kafasına. Gidelim.
Bir daha bok katılıyorlar öyle.
Yani kendini bir şey zannediyorlar abi onu yapınca.
Allah Allah, senin takım arkadaşlarının ekibindeki adamlar da bizi vururca böyle atıyorlar sahneleri TikTok'a falan. Arkadaşlar niye uyarmıyorsun takım arkadaşlarını? Neden? Neden?
Neden?
Ya valla.
Götü yemedi korkudan şey yapmamış. Neydi onun adı? Abicim gidin vallahi.
Miramar muhabbetindeki SS geldi. Miramar muhabbeti helal olsun lan bana bunu attınız. Ben 80 tutmazdım. Bak o yayında yazılanlar. Bu onun moderatörü abi, bu bize de zamanında laf söyleyeyim. Kızım sen sıkıntılı mısın? Türbanlı da bir kardeşimizsin. Lütfen sen hiç mi Allah korkun yok? Buna benzer daha bir sürü yazdığın şeyler var bizim hakkımızda. Biz seni özel olarak şikayet de ettik zamanında. Yani sen sıkılmıyor musun? Mesela bir insana bu şekilde konuşmaktan. Oğlum korkmuyor musunuz siz? Allah'ınızdan korkunuz yok mu? İzle onun bunun evladı izle. Bu çocuk banlanmadı bu arada. Bu çocuk banlanmadı. Şimdi bu çocuğa sen bunları yapıyorsun. Bu çocuk sana gelir yumruğu atar bir sonraki gün turnuvada. Ben atma dedim. Closer'inde benim konuşmalarım var ya. Closer'ında benim konuşmalarım var atmasın diye. Closer'ında benim konuşmalarım var ya. Anladın mı? Closer'ında bizim konuşmalarımıza katılma abicim bu turnuvaya diye. Vallahi sıkıntı çıkacak diye. Ben dur. Dur. Devam edelim. Şimdi şöyle bir yazılar geliyor mesela. Abicim ben daha size şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni mi göstereyim ya? Ben size Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni mi göstereyim? Abi ulan bizim Türkler akıllı Rum tohumu. Lan oğlum senden daha Türk'üm bak. Gerçekten neyse. Geçiyorum lan seni de. Geri zekalı öyle değilsin. Şimdi öyle bir olaycık var. Biriniz bana bot blame'ini atıyor. Yeşil bilet bot blame'ini atıyor. Biriniz de buradan bu şekilde saldırıyor. Babadan giriyor, rahmetlik babadan çok özür dilerim. Oradan giriyor, buradan giriyor derken bir sürü yerden saldırıyorsunuz. Mesela.